Mehdiyet'in dışında çözüm yok. İsa Mesih'in dışında çözüm yok. Bin kere söyleyeceğim. Söyleme de demesinler. Allah bir süre sonra mecbur edecek, göreceksiniz. Yani 2020'ler, 2021 öyle bir hale gelecek ki dünya. Yani başka hiçbir çözüm düşünemeyecekler. Çarnaçar kalacaklar. Tek yol olarak bunu görecekler. Ve yalvara yalvara Mehdiyet'i kabul edecekler. Yani Mehdiyet'in bir talebi olmaz. Mehdi'nin bir talebi olmaz. Yalvararak Mehdi'yi başa getirecekler.